Pek çok kişi tarafından narsistik kişilik bozukluğu, narsistik kişilik, kişiliklerin aslında kendilerine çok güvendikleri, çok işte kendilerini önemli gördükleri vesaire gibi şeklinde görürler ama temelinde aslında bir yetersizlik duygusu vardır. Ve bu yetersizlik duygusu onları aslında bu tür davranışlara sevk eder. Yani mesela bu kadar böbürlenen, kendisine hayran olunması gerektiğine inanan, kendi kendisine belki de hayran olan, çevresindekilerden de böyle bir ilgi bekleyen kişi bir taraftan da aslında bir kırılma yaşadığında, ötekilerden bu aynalanmayı görmediğinde, engellendiğinde oldukça utangaç, çekingen ve geri çekilen bir tipe de dönüşebilirler. Narsistiklerin en büyük özellikleri bu ilgi odağı olma, bir, daha doğrusu bir hayranlık duyulacak biri olma. Dolayısıyla bu karşılanmadığı bulundukları topluluklar içerisinde ya da ilişki içindeki oldukları kişiler arasında o zaman da bunu reddedici davranabilirler. Yani ötekileri dikkate almazlar. Her şeyin hakları olduklarını düşünürler. Ne bileyim bir sıraya girerler, orada ayrıcalık tanınmasını beklerler vesaire. Pek çok yerde böyle bir beklentileri de vardır. Kendilerinin kayrılması gerektiğine inanırlar. Eğer bu olmadığında haksızlığa uğradıklarını düşünürler. Diyelim ki bunlar bu şey ihtiyacı karşılanmadığında fantaziler kurmaya başlarlar. Böylece rahatlarlar. Ne bileyim işte bir gün çok büyük bir işte müzisyen olacağım, sonra işte bilmem filan ödülü alacağım, yazar olacağım, Nobel ödülünü alacağım falan, orada kendisini ışıklar içinde falan gözlerini kısarak bir fantazi kurabilir. Bu fantazi onun rahatlamasını sağlar. Yani ilgi odağı olması. Yani fantazilerde de aynı gerçekte olduğu gibi bir ilgi odağı olma, bir beğenilme e, arzusu içindedirler. Ötekilerle eşdüğüm sağlayamazlar. Yani şöyle bu kaba bir örnek vererek, basitleştirerek bir e, ilişki kurma biçimlerini söyleyeyim. Konuştuğunuzda aslında bakarsınız ki herkes kötü. Herkesin eksikleri var. Böyle bir yalancı bir mütevazilikleri de vardır. Onu da görebilirsiniz bazen. Ama sonuçta bu adamın sözünün sonu nedir arkadaş diye baktığınızda ben büyüğüm çıkar. Biz büyüğüz çıkar. İkimiz konuşuyoruz. Sonra da ikimiz arasında da ben büyüğüm çıkar. Sonra da aslında gel beraber beni sevelim dediğini anlarsınız. Temel özellikleri budur. Yani kendileriyle ilişkilendirirler. Kendileri ben merkezli düşünürler. Dolayısıyla ötekilerin duygularına ee, şey değillerdir, eşdüğüm yapamazlar, empati kuramazlar.
O hep kendilerine olan hayranlığı nasıl oluşturabilecekleriyle ilgili uğraşıp dururlar. Mesela görüştüğünüzde hiç alakasız bir yerde lafı öyle bir döndürüp getirir ki benim iki tane Porsche'm var, üç tane evim var, Boğaz'da şöyle, ben aslında işte şunları da şöyle yapıyorum, bunları da böyle yapıyorum. Yani bir şekilde dönüp dolaştırıp lafı, çünkü bir korku da vardır. O yetersizlik duygusunun verdiği şeyle aslında ötekilerle çevresini bir de çember çiziyor bu kişi. Bir alan oluşturuyor. Yani o kişisel alana girilmesini de istemiyor çünkü korkuyor o yetersizliğin ortaya çıkmasından. Genellikle bu yetersizlik duygusu da bilinç dışıdır. Çünkü bilinç düzeyinde genellikle kendisini çok yeterli, önemli filan biri olarak algılamaya çalışır. Yüzeyseldir bilgisi. Etkileyici konuşmalar yapabilir. Ama başlıklar düzeyindedir. Aradan ne yapmıştır bu adam diye bakarsınız, abi bakarsınız ki boş. Yoksul bir şey vardır. Ama bazıları bu hayranlık ihtiyacını olumlu da kullanabilir. Yani başarıya da götürebilir kişi. Biz karikatürize ederek bazı özelliklerini söylüyoruz. Yani illa bu kişinin böyle çok eksik, yetersiz olması da gerekmiyor. Tam tersine bu yetersizlik duygusu onu fazla donanımlı hale de getirebilir. Ama temel hedefi kendisine hayranlık duyulacak, önemli bir yerde olma arzusu olduğu için yalan söyleyebilir, hile yapabilir. O yüzden de hem düşüncesi hem yaptığı işlerde fakirlik ve hile bulma olasılığınız yüksektir.